Niçin Netflix?
Merhaba kardeşlerim. A Haber'e hoş geldiniz. Kendi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Biraz
Eger ez bimirim li ser axekê do Xilya reş nebêje ser gulên sor.
reis hakkında konuşalım. Cumhurbaşkanı, askeri güç, lider, büyük adam Sayın Recep Tayyip Erdoğan hakkında biraz konuşalım. Bir olayı fark ettim arkadaşlar. Hepiniz reisi çok yanlış anlamışsınız. Reis aslında çok iyi şeyler hakkında konuşuyordu ama hepiniz yanlış anladınız. Yanlış anlamayın kardeşlerim. Reis üniversiteyi kapattı. Ama ne için kapattı? Sorun, bir sorun niye yani? Reis niye üniversiteyi kapattı? Yanlış anlamayın yani reis diyor sizlere diyor hey öğrenciler, kardeşlerim, güzel insanlar. Şimdi üniversite okuyup da ne olacaksınız? Ne gerek var üniversiteye? Hemen gidip çalışın. Zaten üniversite okuyanlar hemen bulaşıkçı olmuyor mu? Yani bulaşıkçı olmak için üniversiteyi okumanıza gerek yok. Gidin hemen bulaşıkçı olun reis. Gerçekten bakarsan yani size reis çok iyi tavsiyeler veriyor yani üniversiteye gerek yok. Ne bu kadar kendinize zarar veriyorsunuz ki? İlme, okumaya gerek yok ki. Gidin bulaşıkçı olun, bir şeyler yapın yani. Yani reis size açık diyor. Türkiye'de zaten bilim adamlarına ihtiyacımız yok. Bizim çok çok bilim adamlarımız var Türkiye'de. <laughs> Yurt dışındalar da şimdi ama yani reis diyor sizlere. Hani bizim bilim adamlarımızı bile Türkiye'de tutmuyoruz ki onları zaten yurt dışına depoluyoruz. Reis sosyal medyayı işte bir şeyler yapacakmış.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix?
Twitter'dan bayağı rahatsızmış, işte Netflix'ten rahatsızmış, Facebook'tan rahatsızmış ve YouTube'dan da rahatsızmış. <laughs> Reis aslında güzel bir mesajı var sizlere. Diyor ki Facebook'a, Twitter'a, YouTube'a ne gerek var ki böyle TikTok gibi güzel bir platform varken. Yani size açık bir şekilde reis diyor ki bırakın bunları, gidin TikTok'ta böyle güzel amacı olan böyle bilime,
Bu akımı Amerikalılar yapsaydı beğenirdiniz değil mi? Türk'ün Türk'ü şimdi bunun içinden geçecek, iyi izle.
her şey faydası olan böyle ne bileyim o toprakları dünya gücü yapabilecek <laughs> videoları yapın TikTok'ta. İşte TikTok önemli bir mecra. Yani reis sizler için hani söylüyor ya, ben reis söylüyor ya hani Twitter'da en fazla izlenen adam benim Twitter'da.
Her şeyden önce ben bir siyasetçiyim. Bir siyasetçi olarak da gerçeklere gözümü kapamam veyahut da sesleri duymamam söz konusu değil. Hem göreceğim hem de bu sesleri duyacağım. Günümüz dünyasında dijital platformların ve sosyal medyanın asla ihmal edilemeyecek derecede önemli bir mecra olduğunu biliyoruz. Sosyal medyadan nefret etsek böylesine yaygın ve etkin şekilde kullanmazdık.
Ülkemizde 16,2 milyonu bulan takipçiyle Twitter'da en çok izlenen kişi olduğumu burada hatırlatmak isterim.
Sizler için, gençlik için, gençler için Twitter'ı kapatıyor yani. Adamın yani hatta reisin Twitter'da izlerseniz Twitter'da en çok izlenen adam. Yani sizler için her şeyi feda ediyor. Takipçilerini bile bırakıyor. Reis Instagram'da bu kadar abonesi var. YouTube'da kanalı var. YouTube kanalı var reisin. YouTube kanalı var. Sizler için YouTube takipçilerinde de vazgeçiyor. Twitter'dan onu takip eden milyonlarca insandan da vazgeçiyor. Ve aynı şekilde onu Instagram'da takip eden milyonlarca insan var. Hep gençlik için, özgürlük için, vatan için, millet için, Kayseri için. Ama yani reis Twitter, Instagram, Facebook kötü bir yerdir diyor. Ama aynı şekilde de Instagram'ı da kullanıyor. Reis diyor ki Facebook kötü bir yerdir. Facebook'u kullanıyor. Reis diyor ki YouTube akıllı ol, akıllı ol YouTube diyor ve YouTube'u kullanıyor. Bir sor neden? Neden? Çünkü o reistir, o kullanabilir. Ama sizler kullanamazsınız. O iyi kullanıyor. Sizler kötü kullanıyorsunuz. Akıllı olun, reise hiçbir şey demeyin. Çünkü o reistir. Bir de reisle çok fazla dalga geçmişler. Reis Netflix demiş. Netflix mi? Böyle bir şeyler demiş işte. Reis bilmiyor mu adı Netflix? Biliyor tabii ki. Ama bilerek onu söyledi. Çünkü o reistir ve bedava reklam yapmak istemez. Neymiş? Netflix'in reklamı mı ne yapacakmış? <laughs> Zeki adam, zeki reis. Netflix mi demiş? Netflix mi? Reis söyler. Sizler de hiçbir şey diyemezsiniz. Kesinlikle.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Niçin şu bu gibi sosyal medyalara karşı olduğumuzun ne demek olduğunu anlıyor musunuz?
Silivri soğuktur. Silivri'ye, Silivri'ye. Siz hepinizi Silivri'ye alırım ha, Silivri'ye. Silivri çok güzel bir yer. Size çay içiririm, çay. Görüşmek üzere. Reis hakkında güzel şeyler düşünün. Çünkü o reistir. Selamun aleyküm kardeşlerim. Sizleri öpüyorum.